Evet, hadi bakalım şu toplam arz doğrusunu bir ispatlayalım artık. Friedman'a göre ispatlayalım. Friedman ispatlamış toplam arz doğrusunu. Hani diyoruz ya, çağdaş yaklaşımların ortak görüşüne göre kısa dönemde pozitif eğimli, uzun dönemde dikey eksene paralel bir toplam arz doğrusundan bahsediyoruz. Bu görüş Friedman'dan gelen bir görüş ve diğerleri de bunu ne yapıyorlar? Olduğu gibi kabul ediyorlar. Hatırlayın geçmiş dersleri, şöyle geriye doğru gidelim bir. Hatırlayın bakalım geçmiş dersleri. Phillips eğrisinde de aynı şey vardı. Phillips eğrisi kısa dönemde negatif eğimli, uzun dönemde dikey eksene paralel çiziliyordu. Kısa dönemde negatif eğimli, uzun dönemde klasiklere dönüşmesinin sebebi de yine monetaristlerden kaynaklıydı. Bak burada da kısa dönemde pozitif eğimli, yani kısa dönemde pozitif eğimli tipik toplam arz doğrusunu kabul ederken uzun dönemde dikey eksene paralel, yani tam istihdamın olduğu toplam arz doğrusunu kabul ediyorlar. Dolayısıyla da e, uzun dönemde kime yakınlaşıyor? Klasiklere yakınlaşıyor. Yani ne diyoruz biz uzun dönem için? Klasik yalakası dememizin sebebi de buradan kaynaklı idi diyoruz. Peki hikayemizi şöyle başlatacağız. Önce şurada grafiğimizi güzelce şöyle bir çizelim. Şurası bizim reel milli hasılamızı, burası fiyatlar genel seviyesini, şu da orijin noktasını ifade ettiğinde şu bizim toplam talep doğrumuz A D bir doğrusu, şu doğru da toplam arz doğrusu A S bir doğrusu olsun. Şöyle şurayı biraz boşaltmak istedim. Şöyle dursun. Evet, toplam arz doğrusu. Bu nokta birinci nokta bir nolu başlangıç denge noktasıdır. Ekonominin başlangıç denge noktasıdır diyoruz. Bir nolu nokta için bunu söyledik. Burada şimdi olayın fitilini ateşleyecek olan şey nedir? Parasal ücretlere gelen zam. Hani işçi yanılması e, diyoruz ya, firma yanılması değil pardon, işçi yanılması diyoruz ya. Burada işçiler parasal ücretlerine gelen zammın enflasyon oranı kadar olması durumunda işçiler kendilerini zengin hissederler. Daha zengin hissederler. Bir önceki duruma göre daha zengin hissedeceklerdir, hissederler diyoruz. Yazı biraz küçük oldu değil mi Etravi Hanım? Ama e, şey hani şuraya sığdırabilmek için biraz küçük yazdım. Yani çok görünmüyor mu? Görünmeyecek kadar mı küçük? Tamam. O zaman sıkıntı yok. Evet, işçiler kendilerini ne yapıyorlarmış? Daha zengin hissediyorlarmış bir önceki aldıkları ücret durumuna göre. O zaman buraya işte ne isim veriyoruz? Para aldanımı diyoruz.
Nasıl?
Evet, değil mi yani kendisini daha zengin hissediyor. Cebine daha çok para giriyor. O yüzden de daha zengin gibi görüyor. Herkes ekonomi bilemez zaten. Para aldanımını Friedman işçi yanılgısı olarak adlandırmış. İşçilerin yanılgısı olarak adlandırmış. Burada tabii ki firmalar da yanılıyor. Çünkü bu parasal ücrete zam yapanlar firmalar enflasyon oranı kadar. Enflasyon oranı kadar yapılan zam aslında işçinin durumunda herhangi bir değişiklik yapmıyor. Fakat işçi kendisini daha zengin hissediyor. Bizde asgari ücrete yapılan yüzde kırk dokuzluk zam bile Türkiye'deki işçilerin kendisini daha zengin hissetmesine yol açıyor. Oysa <laughs> enflasyon yüzde altmış beş, zam yüzde kırk dokuz ya da yüzde elli diyelim hadi. yüzde ellilik zam yapılıyor ama enflasyon yüzde altmış beş, yüzde on beş kadar hala bir kayıp var orada. Buradaki durum ondan bile daha iyi olmasına rağmen ve bu bir zenginlik değildir diyor. Bunu gören işçiler, yani kendini daha zengin hisseden işçiler mal ve hizmetlere olan taleplerini artırırlar ve A D doğrusu, toplam talep doğrusu ne tarafa kayar bunun sonucunda? Sağa kayar diyoruz. Şöyle düşünsene, senin cebine bir önceki aydan daha fazla para girmeye başlıyor bu ay itibariyle. O zaman kendini sen daha fazla zengin hissediyorsun. Böyle kollarımızı açtık, dua ediyoruz değil mi? Daha zengin hissediyorsun. Ee, Aralık ayında almayı planlayıp da gelirin yetersiz olduğu için, paran yetersiz olduğu için alamadığın malları Ocak ayında daha fazla para girince almak isteyeceksin. Alacaksın zaten. Hani hep şöyle olur ya, işte bak çocuğumuza falan <laughs> konuşurken, bak gelecek ay benim maaşıma zam yapılacak. Gelecek ay alayım sana istediğin ayakkabıyı. Gelecek ay alayım sana istediğin e, topu ya da işte gelecek ay alayım sana istediğin oyuncağı diyoruz ya, daha zamlı olacak diyoruz. İşte orada kendimi daha zengin hissediyorum. Daha alabilir diye düşünüyorum. Bunun sonucunda da toplam talep doğrusu ne tarafa doğru kayıyormuş? Sağa doğru kayıyormuş. A D bir konumundan A D iki konumuna doğru kayıyor. Neden? Parasal ücretlerin artmasından kaynaklı. Biz işte buradaki parasal ücretlerin artmasını Örneğin genişletici maliye politikası olarak nitelendirebiliriz. Çünkü buradaki çalışan işçiler, kamuda çalışan işçiler olsun diyelim ki ya da memurlar diyelim, kamu harcamaları artacak. Kamu harcamalarının artması demektir parasal ücretlerin artması. Dolayısıyla böyle bir durumda genişletici maliye politikası olarak adlandırılır. Her türlü genişletici politika toplam talebi sağa doğru kaydıracaktır diyoruz. Peki toplam arz doğrusu üzerinde, toplam arz doğrusu üzerinde sağa doğru kayan toplam taleple beraber ne oldu? İkinci denge noktamız burada gerçekleşti. Bu denge noktasında gelir Y birden Y ikiye doğru arttı. Peki fiyatlar genel seviyesi ne oldu? O da P birden P ikiye doğru arttı. Evet, üretim arttı. Fakat fiyatlar arttığı için üretim arttı. Hani fiyat artarsa arz artar diyoruz ya, oradan kaynaklı bir e, üretim artışı gerçekleştiğini söylüyoruz. Peki o zaman burada bak biz ne yapmış olduk? Toplam talep doğrusu sağa doğru kayar dedik. Bu toplam talep doğrusunun sağa kaymasının sonucunda fiyatlar arttı. Reel milli hasıla da arttı. Peki burası genişletici bir politikaysa, bu genişletici politika sonucunda gelir düzeyi artmış ise o zaman burada uygulanan politika etkindir diyoruz, değil mi? Politika etkindir. Bu olumlu bir sonuç yaratmıştır. Fakat burada fiyatlar genel seviyesinin artması, fiyatlar genel seviyesindeki artış ülkedeki enflasyon oranının, enflasyonun artması demektir. Oldu mu? Peki o zaman burada işçi fiyatlar artınca, enflasyon olunca işçiler yanıldıklarını anlarlar. Nihayet işçiler yanıldıklarını anlıyorlar. Ancak bir şey söyleyeceğim size. Buradaki bahsettiğimiz bu olay, işçilerin yanıldıklarını anlaması öyle hemen ertesi gün olmuyor. Bir altı yedi aylık bir süreyi oluşturuyor. İşte bu altı yedi aylık süreye Friedman ne diyor? Kısa dönem diyor. Yani buradaki olay, şurada gerçekleşen olay altı yedi aylık bir süreyi kapsıyor. Ve bu sürede ne oluyor işte? Bu süreye ne isim veriyor Friedman? Kısa dönem ismini veriyor. O zaman Friedman'da kısa dönem ne kadarlık bir süre? altı yedi aylık bir süreyden bahsediyoruz. Keynes'te kısa dönem ne kadarlık bir süreyi kapsıyor? Bir yıllık bir süredir. Keynes'te bir yıl olan kısa dönem Friedman'a geçtiğimizde altı yedi aya düşüyor. Yeni klasiklerde bir aya düşüyor. Çok daha az değil mi? Evet, işçiler yanıldıklarını anlarlar. Ve soluğu patronun yanında alırlar.
Patrondan reel yani gerçek bir ücret artışı talep ederler. Çünkü bu işçiler çocuklarına ayakkabı almak istiyorlar. Fakat bu enflasyon kadar artan ücretleriyle ayakkabıyı alamadıklarını görünce ağlayan çocuklarını, biraz daha bir acite <laughs> edelim olayı, ağlayan çocuklarına dayanamayıp bir hışımla patronun yanına doğru gidiyorlar. Ve diyorlar ki ayıp değil mi senin bu yaptığın, bize bu kadar az zam yapmışsın. Benim çocuğuma ayakkabı bile alamıyorum bu yaptığın zamla diyorlar. Talep ediyorlar. Ee, bu talepleri, bu talepleri, işçilerin bu talepleri işten kovularak karşılanır. İşten kovularak karşılanır diyoruz. Şimdi bu talepleri işten kovularak karşılandığında iş gücü piyasasında iş gücü arzı azalmaya başlar. Ya da işçi istifa edebilir, kavga etti patronla, çalışmıyorum artık bu ücrete dedi. E, ve ne olur orada da yine iş gücü arzı yetersiz olur. E, Aralık ayındaki verilen on bir bin dört yüz küsür asgari ücrette birçok işte işveren arkadaşımla konuşuyorum. Şöyle, bu ücrete çalıştıracak işçi bulamıyoruz diyor. Çünkü çok düşük ücret. Yani adam diyor ki bu ücrete çalışacağıma çalışmam daha iyi olur diyor. Bu defa da ne oluyor? İş gücü arzında bir yetersizlik ortaya çıkıyor. Veya şöyle olabilir, iyi bir patrona denk geldik. Dedi ki ya evet haklısınız, kusura bakmayın, özür diliyorum ben sizden çocuklar. Çok üzüldüm gerçekten de dedi. Ve ağlaksa ağlaksı tamam dedi, ben zam yapıyorum dedi. Böyle olması durumu da yine sonucu değiştirmeyecektir. İşte Friedman bunu söylüyor patronlara, diyor ki böyle olması durumu durumu değiştirmeyecektir diyor. O yüzden zam yapmayın diyor. Yani Friedman zaten çok böyle işçi tarafında olan değil, patron tarafında olan bir iktisatçı, daha çok oradan e, karşımıza çıkıyor. Diyelim ki zam yaptık. O zaman da parasal ücretlerdeki artış maliyetleri artıracak. Maliyetlerdeki artışla beraber de toplam arz sola doğru kayacak. Her durumda toplam arz sola kayıyor. Bak, ücretsiz zam yaptık, toplam arz sola kaydı. İşçiyi kovduk, iş gücü arzı yetersiz olduğu için, mevcut kaynak azalışı olduğu için toplam arz doğru sola kaydı. Veya biz istifa ettik, kendimizi iş gücü piyasasından çektik. Ne olduk biz? Ümitsiz işsiz olduk ya da iradi işsiz konumuna düştük. Ne oldu? İş gücü piyasasından çekildik ya, yine toplam arz doğrusu sola doğru kaydı. Her durumda toplam arz doğrusu sola kayar. Karşılanır ve bunun sonucunda A S doğrusu sola kayar diyoruz. A S doğrusu sola doğru kayacak. Toplam arz doğrusu. Şu toplam arz doğrusu buradaydı. Bunun sol tarafına doğru kaydırıyoruz. Şöyle A S birden A S iki konumuna gelir. Bak bu defa da toplam arz doğrusu ikinci toplam talep doğrusu üzerinde sola doğru kaydı. Şu nokta ekonominin yeni denge noktası oldu. Bu durumun yarattığı etkiyle fiyatlar bir kere daha artarken hasıla Y iki düzeyinden başlangıç denge düzeyine geri çekilir. Buna ne diyorduk biz? Geri çekilme etkisi diyorduk. Sıçrama etkisi, geri çekilme etkisi ismini veriyorduk. Bu Y üç gelir düzeyine geleceğini söyledik. Peki A S doğrusu sola doğru kayar. Bu A S doğrusunun A S doğrusunun sola kaymasıyla ekonomi üç, üçüncü noktada dengesini oluşturur diyoruz. Peki bu üç nolu noktanın sonucuna bakacağız. Ancak bu üç nolu noktayı şöyle yapalım. Şimdi bak burası üç nolu noktaya gelmesiyle beraber ekonominin burası artık ekonominin uzun dönem dengesini oluşturuyor. Şu anlattığımız hikaye ise bir kere sınavda sormuşlar. Bir K P S S sınavında ya da kurum sınavında tam hatırlamıyorum. Buradaki şu aradaki olay ise hani çocuğunun oyuncak ayakkabısını alamıyorum diye patronun yanına gittiğin olay ise burayı kısa dönemden uzun döneme geçiş süreci olarak adlandırıyoruz. O zaman burası uzun dönem olduğuna göre birinci denge noktasından birden üçüncü denge noktasına geçildiğinde, birden üçe geçildiğinde fiyatların arttığını ama hasıla düzeyinin de arttığını görüyoruz. O zaman hasıla da artıyorsa politikalar burada artık nasıldır? Etkindir diyoruz. Uzun dönem etkin değildir diyoruz. Özür dilerim. Etkin değildir diyoruz. Çünkü birinci noktadan üçüncü noktaya geçildiğinde, oraya bakmadan yazdım, ezbere yazdım. Y bir, Y üç Burada Y ne oldu? Sabit olduğunu görüyoruz. Yani politikalar etkin değildir. Politikalar nasıldır burada? Nötrdür diyoruz. Politikalar etkin değildir. Politikalar nötrdür diyoruz. Kim söylüyordu politikaların nötr olduğunu? Klasik iktisatçılar söylüyordu. Uzun dönemde nereye geçmiş olduk biz? Klasik iktisadi sisteme geçmiş olduk. Peki bu durumun yarattığı etkiyle enflasyon ne oldu? Burada bir kere daha artmış oldu diyoruz. O zaman işçilerin yanlış anlaması, patronların yanlış anlaması neye yol açtı? Bu duruma yol açtı. Diyor ki Friedman burada, hadi patron yanlış anladı sorun değil diyor. İşçinin ücretini diyor düşük yaptı diyor. İşçi sana ne oluyor diyor. Niye talebini artırıyorsun sen diyor. Sonra niye adamı sen gidip rahatsız ediyorsun, bir daha tekrar patrondan ücret zammı talep ediyorsun diyor. Evet, Esra burada sinirlendi. Edecek tabii falan diye sinirlendi. Evet öyle olacak tabii ki ama Friedman tabii ki patron tarafından baktığı için böyle olmaması gerektiğini söylüyor. Ben de sevmiyorum Friedman'ı. Ben de sevmedim. Sevmedim. Ben iktisat Friedman'ı öğrendiğim günden beri sevmedim. Sevilecek bir adam değil. Yani çocuk olsa sevilecek <laughs> değil. Zaten annesi de sevmiyormuş. Evet. <laughs> Tabii tabii. Annesi de sevmiyormuş. Bu bir nolu nokta. Bak burayı çok iyi dinle. Çok çok iyi dinle. Yaslan geriye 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 geriye. Elindeki telefonu bırak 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 bırak. Derince bir nefes al. Çiçek ol ve sadece iyi dinle. Bir nolu noktamız bizim başlangıç noktamız. Burada ne yaptık? Biz fitili ateşledik ve fitil yanmaya başlıyor burada. İki nolu noktaya geldiğimizde iki nolu nokta kısa dönem denge noktasıdır. Yani iki nolu nokta kısa dönem denge noktasıdır. O yüzden şu çizdiğimiz, bak şu çizdiğimiz pozitif eğimli doğru S A S kısa dönemli toplam arz doğrusudur. Kısa dönemden uzun döneme geçişi sağlayan S A S iki burası ne oldu? Burada iş gücü arzı. İş gücü arzını L S ile gösterebiliriz. İş gücü arzı azaldığı için burada kısa dönem toplam arz doğrusu sola doğru kaydı. Ve şu üç nolu noktamız da bizim uzun dönem denge noktamızdır. O zaman burada bak birinci denge noktasıyla ikinci denge noktasını birleştirerek çizdiğim şu doğru kısa dönem toplam arz doğrusudur. O zaman diyorum ki bu grafikten çıkan sonucu yazıyorum şuraya. Kısa dönem toplam arz doğrusu pozitif eğimli çizilir Ken diyorum. Tabi burada şunu da söyleyeyim. Şu üç nolu nokta uzun dönem denge noktası olunca bu Y üçü Friedman Y N yani doğal hasıla olarak adlandırıyor. Doğal işsizlik oranı seviyesindeki hasıla düzeyi, tam istihdam hasıla düzeyi diye de ifade edebiliriz. üç nolu noktayla bir nolu noktayla şu üç nolu noktayı ikisini birleştirerek çizdiğim, ikisini birleştirerek çizdiğim şu dikey eksene paralel olacak şekilde çizdiğim şu doğruda bize neyi ifade ediyor işte? Uzun dönem toplam arz doğrusunu ifade ediyor. O vakit burada uzun dönem toplam arz doğrusu da L A S doğrusu da nasıl çizilirmiş? Dikey eksene, düşey eksene paralel çizilir. Bunun dikey eksene paralel çizilmesinin sebebi doğal hasıla düzeyindedir diyoruz. Burası doğal hasıla Y N. Buradaki ne neyi ifade ediyor? Natural ifade ediyor. Natural ne demek? İngilizce'de doğal demek değil mi? Ee, doğal hasıla düzeyidir diyoruz. Doğal hasıla düzeyinde dikey eksene paralel bir biçimde çizilir diyoruz. Evet, bu grafik bu şekilde çok hoşuma gidiyor benim. Çok güzel, gerçekten de e, çok güzel oluyor ve burada da ispat etmiş oluyoruz. Çağdaş yaklaşımların tamamında kısa dönemde toplam arz doğrusu pozitif eğim çizilirken uzun dönemde dikey eksene paralel çizilmektedir diyoruz. Peki. E,
Hocam sinirlendim ya.
<laughs> evet.
Bitirelim ya.
Friedman zaten şöyle bin dokuz yüz on iki yılında doğmuştu, iki bin altı yılında ölmüş. doksan altı yaşında ölmüş. E, ve tabii e, özellikle Latin Amerika ülkelerinde, özellikle e, Şili'nin darbeci generali Pinochet'in çok yakın arkadaşıymış. Çok yakın dostlukları varmış. Ama Pinochet Şili'de, daha önceden de bahsetmiştim bundan sanki, e, kendi ülkesinde yargılanıyor ve cezaevine konuluyor. O da öldüğünde doksanlı yaşlarda oluyor. Bunların hepsi e, bu bahsettiğimiz generallere faşist generaller diyoruz. Bizim faşist generalimiz de e, Kenan Evren. Kenan Evren de cezaevinde e, değildi ama öldüğünde doksanlı yaşlarda idi. bin dokuz yüz seksen darbesinden kaynaklı Kenan Evren de yargılandı ve ceza verildi ona.
Ha,
Tabii.
anayasa hukukunu şey yapan kişi miydi? O mu?
bin dokuz yüz seksen iki Anayasasını, seksen darbesinden sonra seksen iki Anayasasını, ha, evet.
Ha, aynen bin dokuz yüz seksen ikiyi yazan.
Evet, evet. İlker Hoca'nın dersinden herhalde <laughs> diyorsun değil mi?
Evet hocam.
Evet, gördüğünüz gibi Etrabe bayağı böyle donanımlı oluyor. Anayasa hukuku biliyor, mikro iktisat biliyor, <laughs> muhasebe, maliye falan, değil mi? Evet.
Ee, yani Friedman da o kafada olan bir iktisatçı. Dolayısıyla da Friedman da faşist kafada olan birisi. O da doksanlı yıllara kadar e, yaşıyor diyoruz. Evet ama tabii çok zeki bir adam. Çok zeki. Zaten zeki oluyorlar genellikle bunlar, değil mi? Zeki olanlar e, böyle oluyorlar. Zeki birisi, hatta Anna Schwartz Chicago Üniversitesi'nde e, Friedman'ın öğrencisi, yani talebesi. Yani onunla beraber Birleşik Devletler'in Parasal Tarihine Bir Bakış isimli kitabı yazıyorlar. Ama Anna Schwartz sonradan öğrencisi ama daha sonradan bir gönül ilişkisi oluyor kendi aralarında. Ee, ama Anna Schwartz'ın intihar ettiği söyleniyor. İşte hatta bu intiharın içerisinde Friedman'ın parmağı olduğu <laughs> söyleniyor falan pişman gibi böyle dedikodular var. Evet, birazcık Friedman'ı ve monetarist iktisadı iyi anlayabilmeniz için bu hikayelerden bahsediyorum ben size. Bir soruda eğer bize monetarist iktisat diye başlıyorsa soru, bak çok önemli bir şey söylüyorum. Monetarist iktisat diye başlıyorsa, monetarist iktisatta toplam arz doğrusunun şeklini nasıl çizeceğiz biz? İki farklı biçimde çizebiliriz. Bunlardan birisi kısa dönemde pozitif eğim çiziyoruz. Uzun dönemde dikey eksene paralel olacak şekilde çiziyoruz. Bunları karıştırmayın olur mu? Burası bizim için çok önemli. Burayı iyi bilmeniz gerekiyor. Kısa dönemde tekrar söylüyorum pozitif eğimli, uzun döneme geçildiğinde dikey eksene paralel bir biçimde çizilir. Mesela bir soru sordu. Monetarist iktisatçılara göre kısa dönemde kamu harcamalarındaki bir artışın etkisi derse, kısa dönemde dediği için pozitif eğimli toplam arz doğrusunu çiziyorsun. Kamu harcamalarındaki artış dediği için toplam talep doğrusunu sağa kaydırıyorsun. Şu bir nolu noktadan iki nolu noktaya geçtiğinde fiyatlar artıyor. bir nolu noktadan iki nolu noktaya geçtiğinde hasılat düzeyi arttığını görüyorsun. Anlaştık mı? Kısa dönem derse. Uzun dönem demiş olsaydı kamu harcamalarındaki artışın etkisiyle şöyle dikey eksene paralel toplam arz doğrusu üzerinde toplam talebi kaydırıyorsun. Birden üçe geçtiğinde burada fiyatlar artıyor ama hasılat düzeyi değişmiyor. Politika etkin değildir şeklinde yorum yapıyoruz. Evet, monetarist iktisatçılarla ilgili söyleyeceklerim de bunlar. Demek ki neymiş? Toplam arz doğrusu hiç sevdiğim bir kelime değil. Demek ki neymiş? <laughs> Yani çok kullanır hocalar. Demek ki neymiş arkadaşlar? Neymiş falan. Çok sevmiyorum ama birden çıktı ağzımdan. Demek ki neymiş? <laughs> Demek ki neymiş? E, toplam arzı biz tek bir doğru olarak çizmiyoruz. Standart bir şekli yok. Toplam talebin standart şekli var. Negatif eğimli ama toplam arzda bize ne yapması gerekiyor? Söylemesi gerekiyor. Evet, Etrabe'nin gözler böyle olmaya başladı.
Değil mi?
Böyle gidiyor. Artık uyuyor. <laughs> Bazen böyle oluyor. Şimdi şöyle bazen şöyle geç saatlerde çektiğimizde Birden birden bir kalkıyor. Ben tabii onu böyle uyuyacak gibi olunca böyle birden aa falan diye sesimi <laughs> yükseltiyorum falan. Ve artık anlarsınız sesimi yükselttiğimde bilin ki Etrabi ablanız uykuya doğru geçiyor. Güzel güzel tatlı tatlı rüyalar görmeye doğru geçiyor. O vakit onu daha fazla uyutmadan bu dersi sonlandıralım, olur mu? Peki o zaman ne diyoruz? Hoşça kalın, dostça kalın, sağlıkla kalın, ders çalışın. Ders çalışın ya. Gerçekten ne güzel. Evet, bu sene
Bizim senemiz.
süper. Evet, her şey
Güzel olacak.
çok güzel olacak. Sadece güzel değil, çok güzel olacak. Görüşmek üzere bir sonraki derste.